Yaylanın çimenine,
oh nenni koçari,
keçi vurur tanini,
haydi haydi koçari,
oy bir sarayım seni,
oh nenni koçari.
Koçari kimin yari?
Oh nenni koçari.
Oh nani koçari.
Koçari benim yarim.
Koçari min yari.
Abi bana bildiğin bütün Karadenizli sanatçıları sayar mısın?
Sanatçılar mı, futbolcuları mı? Ben burada yatarım, Gökdeniz, Fatih Tekke bunları sayarım.
Hülya Polat.
Peki Hülya Polat'ın en sevdiğin şarkısı?
O nenni koçari, koçari kimin yarı?
Oh nenni koçari, koçari. Biliyor musun o türküyü?
Neydi o? Kızın adı neydi ya Allah'ım yarabbim. Heh, Hülya Polat. Evet evet evet, Hülya Polat.
Oh nenni koçari.
Vuruldum selvi boya,
haydi haydi koçari.
Koçari gel buradan geç.
Oh nenni koçari.
Koçari vardı. Koçari.
Biraz mırıldanır mısın?
Yok, mırıldanamam ama.
Oh nenni. Hülya Polat'ın hangi şarkısını biliyorsunuz?
Oh nenni koçari.
Oh nenni koçari, koçari kimin yarı? Oh nenni koçari, koçari benim yarım.
Bildiklerini söyle bana.
Ay şu an var ya çok heyecanlıyım.
Karadeniz'in? Kadın sanatçı. Kadın sanatçı bir tane tanıyordum. Unuttum valla. Hülya Bolat.
Hülya Polat.
Bolat.
Polat.
Polat.
Neydi o kızın ismi ya? Hülya Polat, tamam.
O nenni koçari, koçari kimin yari? O nenni koçari, koçari kimin yari? Bu.
Oh nenni koçari, koçari kimin yarı? Oh nenni koçari, koçari benim yarım.
Hülya Polat, bayan. Şöyle yanakları çöküyor, gülümseyen bayan. Ay çok seviyorum onu.
O nenni koçari, daha farklı şarkılar var yani.
Oh nenni koçari, koçari benim yarim.
Oh nenni koçari.
Hülya Polat. Evet.
Karadenizli kadın sanatçıları sorsam.
Bir Hülya Polat biliyorum, başkası bilmiyorum.
Peki bildiğin Karadenizli sanatçı var mı?
Hülya Polat.
En çok
Nene Koçari şarkısıyla meşhur oldu bir arada. Patladı yani.
Biraz mırıldanır mısın?
<laughs> Oh nene Koçari, Koçari kimin yar, öyle bir şarkı.
Bari el salla, Hülya Polat seni izliyor.
Hülya Polat hadi iyi izlemeler.
I love Kanal 7.
I love Kanal 7.
I love Kanal 7.
Evlen değiller bana yapıştılar yakama. Evlen değiller bana yapıştılar yakama. Yok mu oldum babama beni evleneyim.
Yük oldum babama, ben niye evleneyim da ben niye evleneyim.
Bir evlense istiyoruz aslında.
Evlensin yeter yani. Her şey yani erken kalkan erken yol alır. Evet.
Belki sizden duyunca evlenir.
İnşallah.
Ben evlenemem diyor ya, onu çok seviyorum.
Artık evlensin mi?
Evet, evlensin. Genç, güzel bir bayan. Evlensin bence.
Ben niye evleneyim, evleneyim diye Söylüyor.
evet. Evet, bence evlensin.
Henüz evlenmedi. Ona bir mesaj versek mi acaba?
Rabbim hayırlı kaderler versin diliyorum. <laughs> İnşallah aynen bizim gibi mutlu bir yuvası olur inşallah.
Sonra pişman olan çok ben niye evleneyim? Sonra pişman olan çok ben niye evleneyim da ben niye evleneyim? Ben niye evleneyim da ben niye evleneyim?
Yılmaz mı? Ne Yılmaz'dı? Sinan Yılmaz. Evet, Sinan Yılmaz.
Sinan Yılmaz'la Hülya Polat şu anda seni izliyor. Neler söylemek istersin?
Onlara çok selam söylüyorum.
Laz. Ay çok seviyorum.
Bak izliyor seni.
Ben de bir Karadenizli olarak onunla gurur duyuyoruz. Her zaman onu izliyoruz. İzleyeceğiz.
Peki şu anda Hülya Polat seni izliyor.
Aa, çok öpücüklerimi, kalplerimi yolluyorum.
Sinan Yılmaz'a bol bol kucak dolu sevgiler.
Hülya Polat'ı ben çok seviyorum, hayranıyım. 10 gün önce bizim memleketimize geldi. Arhaviliyim ben. Festivale geldi. Orada festivalde kendisini dinledik. Çok seviyorlar. Kendisi Pazarlıdır, bizim hemşerimiz. Hülya Polat hayranıyız yani.
Şu an sizi izliyor Hülya Polat.
Ona başarılar diliyorum Hülya'cığım. Seni çok seviyorum.
Karadenizli bildiğin sanatçıları sorsam sana.
Evet, Hülya Polat'ı iyi dinlerim mesela.
Aa, Hülya Polat, evet.
Hangi şarkısını en çok?
Koçari vardı.
Kolbastı'yı kim söylüyor biliyor musun?
Sinan Yılmaz.
İkisini de çok seviyorum. Programlarına devam etsinler. Daha da çok ses çıkartsınlar. Arkasındayız, seviyoruz. Karadeniz halkı da çok seviyor.
Bir Karadeniz şarkısı mırıldanmadan gitme.
Oy Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye. Oy Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye. Anan seni veri de 2,5 liraya. O.
Sensiz nasıl yaşarım? Yarim sensiz nerede nasıl nasıl yaşarım? Yarim orada burada yönümü şaşırırım. Yarim aşkına da sevdana da yanarım. Yarim ömür boyu sensiz nasıl yaşarım?